Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Bora Anar. Bugün sevinçli bir başlangıç yapmak isterdim ama maalesef ki YouTube'u kapatıyorum. Evet. Ne yapalım, kadermiş, kaderde varmış. Kötü yorumlar mı desem yoksa benim beceriksizliğim herhalde. Böyle çok da şey yapmak istemiyorum. Poyraz içeride şu an üzülüyor. İşte niye YouTube'u kapatıyoruz diye. Ne yapalım, kaderde varmış arkadaşlar. Belki geri döneriz. Bilmiyorum şu an ama dönmeyiz gibi geliyor. Şu an sevinenler vardır kesin kötü yorumlarını atanların içindelerden. Ama kudurmaya devam edebilirler. Buradayız.
Wir singen alle zusammen.
Boom. Evet arkadaşlar, bugün çevremizdeki arkadaşlarıma YouTube'u bırakıyorum şakası yapıyorum. Ee, o zaman başlayalım. Siz de izlemeyi unutmayın. Evet. Şu an arkadaşımı arıyorum. Çakma bilmiyorum. Bakalım. Alo.
Alo.
Ne yapıyorsun Yelda teyze?
İyiyim. Tanıyamadım.
Ben Bora'yım.
Ha, Bora.
Şey, Beril nerede?
Burada.
Verebilir misin?
Vereyim al. Efendim Bora.
Ne yapıyorsun Beril?
İyi, sen ne yapıyorsun?
Ben deyim. Şey, e, sana bir şey söyleyeceğim.
Zoom mu? Zoom mu?
En zoom değil.
Ne?
Hani benim de YouTube kanalım vardı ya.
Efendim?
Benim de YouTube kanalım vardı ya.
YouTube kanalı mı var?
Hani söylemiştim ya.
Ben bilmiyorum, bilmiyorum ki. Ee?
Şey, ben onu bırakıyorum da biliyorsun diye biliyordum.
Yok, bilmiyordum.
Şey, bilmiyor musun?
Bilmiyordum.
Hmm, işte ben de bırakıyorum, onu söyleyecektim.
He, tamam.
Bu arada YouTube'dasın şu an.
Ha.
Şaka yaptım.
Ne yaptı?
Şaka yaptım. YouTube'dasın.
He, tamam.
Ne yapıyorsun?
İyi.
Ben de arkadaşlara hep işte şaka yapıyorum böyle.
Tamam, hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
İlk kişi bitti. Şimdi öbür kişiye geçelim. Arkadaşlar bence inandı ama bilmiyordum demesi beni biraz kötüledi yani şimdi. Neyse öbür arkadaşımıza geçelim. Ama bu arkadaşım biliyor. Biliyor mu? Evet biliyor. Bakalım.
Alo.
Alo.
Efendim.
Nasılsınız?
İyiyim.
Şey ben Buğra'nın arkadaşıyım da Buğra'ya verebilir misiniz?
Hayır, Yaşar, Yaşar. Tamam söyleyeyim. Yaşar. Yaşar lan Yaşar. Buğra'cığım telefon sana oğlum. Hoparlör açık.
Alo.
Alo, ne yapıyorsun Buğra?
Ne oldu?
Ne yapıyorsun?
İyiyim, sen ne yapıyorsun?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Şey, sana bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Müsait misin?
Müsaitim.
Hani benim YouTube hesabım vardı ya.
Hı.
Onu kapatıyorum ya.
Neden?
Ya kötü yorumlar geliyor. Bir de ben video çekemiyorum istediğim videoyu.
Neden çekemem ki?
İşte ne bileyim, olmuyor.
Hı.
O yüzden kapatmam gerekiyor. Sen ne yapıyorsun?
İyiyim ben de.
Ben de böyle hal sormak için aramıştım. Şey, okula gelecek misin pazartesi günü?
Ha? Bilmem, gelirim belki.
Tamam. Şakaydı, YouTube videosundasın.
Ne?
<laughs> Evet. Ay. Tamam, hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Bay bay.
Bay bay.
Bakın şu an devam ediyorum. Diğer arkadaşımı arıyorum.
Alo.
Alo, ne yapıyorsun Döne?
İyiyim, ne oldu?
Şey, müsait misin?
Ne oldu?
Hayır, müsait misin?
Ne oldu söyle.
He, şey, ben YouTube kapatıyorum ya.
Niye?
Ya ne bileyim, kötü kötü yorumlar geliyor. İkide bir canımı sıkıyorlar.
İyi, tamam.
Bu arada YouTube videosundasın.
İyi.
<laughs> Arkadaşlar bir şey söylemek istiyor musun?
Yani.
Tamam o zaman. Görüşürüz.
Aa, bunlar niye böyle ya? Aa, çıldırıyorum. Neyse öbür kişiye geçelim. Acaba kim arasam, kim arasam, kim arasam? Şimdi Eylül'ü arıyorum arkadaşlar.
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar deneyiniz. The number you have called cannot be reached at the moment. Please try again later. Aradığınız
Anladık canım, anladık. Arkadaşlar şu an Giray'ı arıyorum. Açmıyor. Açmıyor ya.
Aradığınız kişi şu anda telefona cevap veremiyor. Sinyal.
Neden? Ben kimi aradım ya? Arkadaşlar ben Giray'ı aramamışım ki şimdi Giray'ı tekrar arıyorum, pardon. Bakalım şimdi arıyorum. Tabii açarsa. Açmıyorlar arkadaşlar, açmıyorlar.
Aradığınız kişi şu anda telefona...
Neyse ya. İsmail'i arayalım. İsmail illa ki açar.
Alo.
Alo, ne yapıyorsun?
İyiyim, yemek yiyeceğim şimdi, sen ne yapıyorsun?
He, sana bir şey söyleyeceğim müsaitsen.
Efendim?
Şey, ben YouTube'u kapatıyorum ya.
He, niye?
Ya kötü kötü yorumlar geliyor ikide bir ya, canımı sıkıyorlar.
He.
Bir de bir de bir tane video çekmeye çalışıyorum, çekemiyorum.
Niye?
İşte şey yani olmuyor, başka bir yerde olması gerekiyor.
He.
Bu arada YouTube videosundasın.
Ne oldu ya? YouTube videosundasın dedim, bırak herhalde bıraktı. Ne oldu ki anlamadım. Neyse öbür arkadaşımız. Bu arada arkadaşlar kadar böyle videonun devamına geliyorsunuz. Abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ding dang dong. Bakalım şimdi arıyorum arkadaşlar. Tövbe aşağı, bu ne? Hı, tamam. Bari YouTube videosu, short videosu çekmiş olalım. Alo.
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 Ne yapıyorsunuz?
İyiyim kuzum, sen ne yapıyorsun?
Ben deyim. Mine'yi verebilir misiniz?
Vereyim aşkım bir dakika. Nina. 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 Ha Bora.
Ya.
Alo Mine, ne yapıyorsun?
Efendim?
Ne yapıyorsun?
İnsanlar.
Ben biraz kötüyüm ya.
Hı?
Şey, ben YouTube'u kapatıyorum.
Neden?
Ya kötü kötü yorumlar geliyor. Bir de bir tane video çekmeye çalışıyorum. Çekemiyorum.
Hı.
E sen ne yapıyorsun?
Hemen boş. Boş ver zaten. Onlar manyak ruh hastası ya. Dakika başı yazıyorlar. Benim kuzenimin de vardı.
Hmm. Sen ne yapıyorsun? Hal hatırı sormak için aramıştım.
Hı?
Hal hatırı sormak için aramıştım. Sen ne yapıyorsun?
İyiyim ya, ben oturuyorum.
Hmm. Gelmiyorsun kursa bu aralar.
Ha.
Bu arada şaka yaptım, YouTube videosundasın.
Manyak manyak şeyler yazıyorlar değil mi? Bence de boş ver ya.
Hayır.
On, senin, senin bir şey yok, onlar yazıyorlar.
Hayır. Çok güzel şeyler yazıyorlar ama şaka yaptım. Şakalandı, YouTube videosundasın.
Tamam, görüşürüz, bay bay.
Görüşürüz.
Kursa gel pazartesi günü.
Tamam.
Hadi bay bay.
Bay bay.
Aa, konuştuk konuştuk konuştuk. Şimdi Reyyan'da sıra. Bakalım açacak mı?
Alo.
Alo, ne yapıyorsun?
Oturuyordum sen.
Ben deyim, müsait misin?
Müsaitim.
Şey, ben sana bir şey söyleyeceğim. Ben YouTube'u kapatıyorum.
Efendim? Bu arada ne dediğini anlamadım.
Ben YouTube'u kapatıyorum.
Ha.
Sen ne yapıyorsun?
Hiç öyle bir şeyler izliyordum.
Hmm, tamam. Bu arada YouTube videosundaysın.
Ciddi misin?
Ciddiyim.
<laughs> Yeni içerik mi?
Yani.
O da iyiymiş.
Ee, yazın gelecek misin S L C'ye?
Evet, evet tabii ki.
Tamam, görüşürüz o zaman H L C'de.
Görüşürüz.
Bay bay.
Bay bay.
Aa, çok şaşırdı. Zeynep sıra var şimdi.
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor.
Açmıyor.
Lütfen daha sonra tekrar deneyin.
Acaba Yunus açacak. Bir de Yunus var arkadaşlar. Bakalım açacak mı? En sondaki bomba kişi.
Efendim?
Alo.
Evet.
Ben Yunus'un arkadaşıyım da Yunus müsait mi şu an?
Kimle görüşüyorum?
Bora'yla.
Sesiniz gelmiyor, kapatıyorum.
Bora'yla. Ya niye kapatıyorum? Tövbe tövbe. Neyse. Bomba kişiye geldik. Arıyorum. Bir yandan da korkuyorum.
Bakalım.
Alo.
Ne yapıyorsun?
İyiyim.
Şey, ben sana bir şey söyleyeceğim.
Ne oldu?
Müsait misin?
Müsaitim.
Şey, ben YouTube'u kapatıyorum ya.
Ne?
Hı hı, evet.
Ne? Sesin gelmiyor.
YouTube'u kapatıyorum ben.
Niye?
Ya çok kötü kötü yorumlar geliyor ve istediğim videoyu çekemiyorum şu an.
E bir şey söyleyeyim mi? Şu an YouTube videosunda mısın? Yoksa yani bu kadar emek verdiğin şeyi neden kapatıyorsun ki?
Yani
Onu geçtim, bunu geçtim ben. Şaka mı kapatıyor musun?
evet.
Çünkü yani bu kadar kişi seni izliyor, abone olanlar seni seviyor. Yani sen bunca kişiyi yarı yolda mı bırakacaksın?
O da doğru da kötü kötü yorumlar geliyor işte.
Eğer bırakacaksan, eğer böyle sen yapıp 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 bıraksa, bırakacaksaydın, ay konuşamadım bak bir garip oldum, hiç başlamasaydın. Çünkü bunca kişi seni izliyor, severek izliyor. Ben de dahil buna. Ee, yani bunca kişiyi bence yarı yolda bırakma derim. Bence tekrar bir düşün.
Ya istediğim videoyu bile çekemiyorum ki.
Çünkü ee, yani çünkü sen bunu eğlencesine yapıyorsun ve eğleniyorsun. Bu senin sevdiğin şey. Sen sevdiğim şeyden mahrum mu kalacaksın?
Ya YouTube'u bırakıyorum şakası bile yapamıyorum.
Ne?
<laughs> YouTube'u bırakıyorum bile şakası yapamıyorum.
Bir dakika, sesin gelmiyor ya. Şaka mı?
Hayır, YouTube'u bırakıyorum şakası bile yapamıyorum artık.
Bu şaka mıydı?
Sence YouTube videosundasın.
Bu ne ya? Ben de dedim bu çocuk bırakmaz asla YouTube'u.
Ee,
Bir şey, bir şey var. İlk bir konuşayım sonra bir şey derse cevap vereyim dedim. YouTube video. YouTube, aa konuşamadım bak bir garip oldum.
evet, herkesi aradım.
Kimi aradın?
Ee, şeyi aradım. Kimleri aradım? Beril'i aradım. Buğra'yı aradım. Daha sonra İsmail'i aradım.
Hı. Onlar senin YouTube kanalının olduğunu biliyorlar mı?
Evet. Dönü'yü aradım. Mine'yi aradım.
Onlar benim. Peki bu video ne zaman yayınlanacak?
Bu video akşam yayınlanır, izlersin.
Tamam. Şu an hala videoda mıyım, kestin mi?
Tamam. Videodayım.
He tamam.
Tamam. Arkadaşlar bir şey söylemek istiyor musun?
Hadi bay bay.
Ne?
Arkadaşlara bir şey söylemek istiyor musun?
Ee, tamam söyleyeyim. Arkadaşlar buranın bu tür şeylerine inanmayın. Çünkü burada asla sevdiklerini ya- yarı yolda bırakmaz. Bunu unutmayın. Bir de kanala abone olmayı unutmayın.
Teşekkür ederim. Bay bay.
Bay bay.
Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Arkadaşımı duydunuz. Abone olmayı unutmayın bakın he. Şey böyle içeriklerin devamlarının gelmelerini istiyorsanız abone olmayı, ding dong yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bay bay.